Işık nereden yansıyor? Baksanıza suratımıza. Suratımıza bir ışık yansıyor arkadaşlar. Nereden yansıyor? Biraz böyle kriz geçirebilir miyim? Tam da modum yüksekti biliyor musunuz? Lanet olsun, bu ışık nereden yansıyor? 1. 2. Bu ışık ne ya? Bakın 300'lerim var. En çok istediğim şey buydu. Oldu. Yakında 4 olurlar inşallah. Şu konuk oyuncu olarak şunu arkaya koymak istiyorum. Şemsi. Yakın zamanda sizin garip anılarınızı dinlediğim ikinci videoyu çekeceğim. Bu garip anılarınızı dinleyip yorumlamadan önce dedim ki biraz da ben çemkireyim. Arkadaşlarınızla oturduğunuzda abi geçen gün şöyle salak bir herifle karşılaştım dediğiniz anları da biraz ben size aktarayım. Biraz ben püsküreyim, ben tüküreyim.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında.
Bunu bir seri haline getirebilirim. Çünkü arkadaşlarım hariç sizlere de anlatabilirim dedim bu anları. Arkadaşlarım yeterince benim çemkirmemi, şikayet etmelerimi dinliyor. Biraz da siz dinleyin. Biraz da bu görevi siz üstlenin. Sanal arkadaşlarıma biraz anlatayım dedim. Bu ne yani? Alo çemkirme attı. Alo. Başlıyoruz arkadaşlar. Şu sıralar farklı zamanlarda yaşadığım birkaç anından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bir asosyal insan olarak insan ilişkileri çok da sarmıyor aslında. Değil mi? Evet. Geçen gün Kadıköy'de küçük bir kafede arkadaşlarımla oturuyorduk. Sadece dördümüz varız. Şöyle rahat bir şekilde oturmuşum. Çapaçul, böyle bol. Gerçi ben hep çapaçulum. Pardon, şaka yaptım. Her zamanki halim, tamam mı? Ama bu sefer daha da kötüyüm. Sonra uzaktan bir köpek yaklaştı, köpeği olan adam. Tabii ben otomatik olarak köpeği olan herkese bakıyorum. Çünkü köpek seviyorum. Uzun boylu bir adam. Biz de arkadaşımla böyle köpeğe baktık. Şöyle gittik. Sonra adam bir anda durdu böyle. Böyle. Böyle köpek sanki tutmuş gibi ama köpek onu tutmamıştı. Tamam mı? Adam tuttu. Bir anda yanımıza geldi köpekle birlikte. Böyle yapıyor bir de. Köpek gelmiyor asla. Aa, ne köpeğin ismi? Rex olsun. Aa Rex, aa Rex ablalara mı gitmek istiyorsun diye diye adam yanımıza geri geldi, tamam mı? İşte biz böyle aa köpek ha falan seviyoruz ediyoruz falan filan. Yani sevdikten sonra daha sesli kullanır mısınız lütfen motorunuzu? Benim o sıradaki beklentim adamın köpeğini sevmem ve adamın aa iyi günler deyip gitmesi. Köpeği sevdim falan filan. Adam dedi ki elimdeki dövmede ne var dedi şu. Ben dedim ki panter, ama artık pantere benzemiyor çünkü doğru çatladı etti falan filan ama bence gayet hala güzel, tamam. Panter. Kısa kısa cevaplar veriyorum işte ben. Sonra arkadaşımla hala köpeği seviyoruz o sırada. Bir anda dedi ki ben de dövmeciyim işte dedi. Bana da hep sarhoş insanlar geliyor dedi. Ben niye Hayır tamam, dövmeden dövmeciliğe geçti ama sarhoş insan nereden geldi? Halim ne kadar kötüyse o sırada adama resmen ona gelen sarhoş müşterileri hatırlattı. Dedi ki işte sarhoş insanlar geliyor, sevgililerin isimlerini yazıyorlar falan filan. Ben ki lanet olsun ne kadar salak insanlar var bu dünyada. Sarhoş sarhoş geliyorlar, diyorum ki onlara yaptırmayın abicim, pişman olacaksınız diyorum. Ben evet haklısınız haklısınız diyor. Adam da dedi ki işte ya sonra sabahına geliyorlar abi bunu şey yaptır falan filan. Ama parasını da kırıyor tabii adam sonuçta, hani sevgilisinin ismi yazdırıyor. Sonra sabahına da kaplattırması yani. Bu yeni bir sektör resmen. Sevgili ismi yazdırıp sildirme operasyonu. Çifte ödeme alıyorsun. Bir dövme değil, iki dövme parası yani. Bunu düşünmek lazım arkadaşlar. Dövmeci açıyorsanız tabelaya şey yazıyorsunuz. Sevgili ismi yazılır. Ama silinir değil. Siliniri akıllarına sokmayacaksınız. Otomatik olarak gelecek onlara, anladınız mı? Ben artık şey diyeyim, hani kahvemi içiyorum, arkadaşlarıma oturuyorum, lütfen gider misin buradan falan. Ama bu arada adam maske de takmıyor. Adam maske takmıyor, hala konuşmaya devam ediyor. Sence ben nereliyim dedi. Adamın bir şivesi yok, bir şey yok. Normal Türkçe konuşuyor. Ben ki bilemiyorum ya dedim. Sonra adam dedi ki tahminde bulun. Benim kulağım bok gibi duyuyor, tamam mı? Bundan önce söylemişimdir. Bu arada bok dediğimde şurada bir Donald Duck sesi çıktı. Bok gibi duyuyor. Bok gibi duyuyor.
Bok gibi.
Çok kötü duyuyor yani. Neden bilmiyorum. Niye erken yaştan duyma kaybı yaşadım bilmiyorum ama duyamıyorum kardeşim. Tahminde bulu yandan bir motor geçerken söyledi. İçimden o sırada da diyorum ki herhalde yabancı adam. Ben bunu kahminde bur diye anladım. İçimden diyorum ki kahminde bur neresi acaba? Acaba Afrika'da bir kabileden falan mı geliyor? Yani kahminde bur. O ne? Ben şey dedim, kahminde bur neresi dedim abi, salak gibi. Adam Allah'tan kahminde bur neresi diye anlamadı, tahminde bul neresi diye anladı. Daha da absürt aslında. Dedik sonra tahminde bul diye bir şehir yok. <laughs> Ne? Aa, ben bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Sonra dedi ki şu aralar çok haberde var dedi. Hala tahminde bulmamıza ısrarlı adam. Yanında da Derin var işte. O sırada İrem kendine kahve alıyor. Şu aralar çok haberde deyince ben dedim hani acaba Amerika falan mı yani, Trump, Joe Biden haberlerde gördüğümüz için dedim hani acaba adam Amerikan mı? Hani Amerikan tipi de yok. Aksanı da yok adamın. Normal Türkçe konuşuyor. Sonra Derin döndü. Adana dedi. Adam da dedi ki aferin sana dedi. Yani adam Adanalıymış. Hala sohbete devam ediyor, tamam mı? Hala devam ediyor. Ben o sırada kahvemi içmek istiyorum. Arkadaşlarımla sohbet etmek istiyorum. Adam hala bir şeyler diyor diyor diyor. En sonunda çok iğrenç cevaplar vermeye başladık. Derin de ben de. Ha, adam ne dedi? İrem ve Ayşesu geldi yanımıza kahvelerini alıp. Adam dedi ki siz okuyor musunuz dedi. Ben dedim evet okuyoruz dedim. Evet okuyoruz okuyoruz, liseliyiz dedim. Adam böyle kaldı.
Aa, siz küçüksünüz o zaman dedi.
Orada gazı verdim galiba. Git artık gazını verdim yani. Adam çok şükür gitti. Kahminde burlu herif. Bir başka yaşadığım olay ise. Bunu çok olaydan saymıyorum ama her şeyi çemkirmek istiyorum. Her şey hakkında şikayet etmek istiyorum. Artık böyle bir insan olmak istiyorum. Bunu hikayeme koydum. Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Belki de görmemişsinizdir. Yani akşam akşam canım kahve çekti. Bu arada şu aralar ciddi anlamda tehlikeli derecede çok fazla kahve içiyorum. Daha fazla içebilmek için kafeinsiz içiyorum bir de. Kahvenin fazlasını zararlı yapan kafeindir diye tahmin ederek, ki umarım öyledir. Kafeinsiz içmeye başladım bir de akşamları. Sabahları kafeinimi içiyorum. Akşamları da kafeinsiz. Dediğim gibi sürekli bir kahve keyfim var şu aralar. Akşam saat 9. Canım inanılmaz kahve çekti. Evde de kahve kalmamış. Dedim ki ulan yemek sepetinden kahve söyleyeyim kendime, Starbucks. Söyledim. Özellikle özellikle sıcak kahve söyledim. Ki özellikle değil aslında. Direkt sıcak kahveyi işaretledim. Daha ne yapabilirim? Daha elimden ne gelebilir? Sonra eve geldi Iced Americano. Yani bütün keyfimin içine sıçtınız. Bir tane kahve keyfim var akşamları. Dizimi de açmışım. Bütün hepsinin içine sıçtılar. Sonra ben sinirlendim. Normalde hiç yapmazdım aslında. Böyle hakkını arayan bir insan değilim. Çünkü ben gerizekalıyım. Yazdım yemek sepeti canlı yardım. Açtım konuşmayı. Merhaba dedim. Benim Iced Americano istememiştim. Bak kardeşim bana mesaj atmayın. Ben dedim işte Iced Americano istememiştim. Sıcak istemiştim. Niye sıcak gelmedi? Adam bir şeyler yazdı. Ha check ediyorum dedi. Sonra ben o sırada Instagram'a girdim. Geri girdim yemek sepetine. Bir baktım adam konuşmayı sonlandırmış. Bu sefer iyice içimdeki böyle ateş fitillendi. Yani en azından bir cevap verir insan, anladınız mı? Sonra dedim yazdım. Bu sefer başka bir yetkiliyle konuşuyoruz. Dedim ki deminki beyefendi bana cevap vermedi. Bir anda konuşmam kapandı. Ben sıcak americano istemiştim. Ice geldi. Dedi ki tamam ilgileniyorum, bakıyorum falan filan. Tam 20 dakika boyunca falan telefonun başında, çünkü geçen Instagram'a girdiğimde kapandı diye telefonun başında şu şekilde mal gibi bekledim 20 dakika boyunca. 20 değilse de 15'tir ama gerçekten uzunca bir süre boyunca bekledim adamın cevabını. Yani alt tarafı alo Starbucks sıcak göndermek yerine soğuk göndermişsiniz diyeceksiniz ya. Ne yazdı adam? Merhabalar, evet bir yanlışlık olmuş. Kahvenizi muhafaza ettiyseniz sizden alacağız kahveyi ve sıcağı size temin edeceğiz. Bir kere o bir kahve. Kahveyi muhafaza etmek tam olarak ne kardeşim? Böyle sınırları falan mı muhafaza ediyorum? Kahveyi muhafaza... Kahveyi içmediyseniz yazamıyor yani. Aman en profesyonel şekliyle yaz. Ne yazmıştım ya? Şuraya koyuyorum ne yazdım çünkü şu an unuttum, yalan da söylemeyeyim.
Yazdığım şeyi bulamadım ama şey falan yazmıştım. Ya işte içtim yazdım yani. Hani itiraf ettim. Evet çok az içtim. Öyle bir şey yazmıştım ama daha profesyonel bir dille yazmıştım. Ama bulamadım maalesef.
Sonra adam dedi ki peki tamam tek seferliğine şey falan filan. Sonra akşamına geldi Ice Americano. Eminim ki içine 4500 defa tükürmüşlerdir ama bir başka hikayemse bir ipek kirpik salonunda geçiyor. Bir güzellik salonu diyeyim. Bu hikaye olalı bayağı oldu. Biliyorsunuz ki ben ipek kirpik fanatiyim. Fanatiği değilim, şaka yaptım. Seviyorum, tamam mı? İpek kirpik yaptırmayı seviyorum. Bir gün ipek kirpikçiye gitmişim. Bu karantina öncesi yaşanıyor. Kadının farklı müşterileri aynı anda geliyor, gidiyor falan filan vesaire. Benim de ipek kirpiklerim tam bitmiş. Oturuyoruz, çay içiyoruz, tamam mı? O sırada da içeri bir kadın girdi böyle yüksek sesle konuşuyor falan filan. Aa böyle şöyle falan filan böyle bağıra bağıra içeri giriyor. Aa bu şöyle şu şöyle, aa tabii içerim çayından falan filan. Hiçbir şey demedim. Çünkü her yerde böyle bağıra çağıra konuşabilen insanlarla karşılaşabilirsin. Ben çok tatlı bir şekilde halam vardı yanımda. Halamın çay içmesini bekliyorum. Ben çay sevmem bu arada. Ben mal gibi bekliyorum böyle ipek kirpiklerimle. Kadın kapının oradaydı. Biz de içerideydik. Yani kapının oradan direkt gözüküyoruz, tamam mı? Kadının gözüne bir iliştik. Kadın içeri doğru geldi. İşte halama aa merhaba falan filan dedi. Bana da aa merhaba dedi. Ben de merhaba falan filan. Sonra kadın bir anda, ben koltukta oturuyorum tamam mı? Böyle girdi içime. Dedi ki böyle bir de sivilcelerimi gösteriyor. Bu hikayeyi sanki daha önce anlatmıştım gibi hatırlıyorum. Ama yine de anlatacağım. Bana ne? Yine çemkirmek istiyorum. Ben hep çemkirmek istiyorum. Tam ağzımın içine girdi. Alnımdaki sivilceleri gösteriyor. Siz kadınsınız dedi. Ben de parmağına bakıyorum o sırada. Aa bu sivilceler dedi. Bak bu sivilceler için çok güzel bir krem var dedi. Bir de hızlı konuşuyor dedi. Çok güzel bir krem var dedi. Ben kullandım hemen geçiyor. Ben kullandım hemen geçiyor dedi. Benim de güzellik salonum var şurada. Güzellik salonunda her türlü şeyi yapıyoruz. Böyle kendi reklamını da yapıyor bir de. İşte ama kadın ağzımın içinde yani hala. O parmak Allah'tan çekildi oradan. İşte bunları geçirmek için hala sivilcelerime bakarak konuşuyor. Gözlerimle herhangi bir temas kurulmadı. Sadece sivilcelerim. Yani sivilcelerimin gözü var büyük ihtimalle. Bu çok iyi. Halama dönüyor arada. İşte bunu kesinlikle alın. Eczaneden şunu alın. Şunu da şunu karıştırın. Benim de güzellik salonum var. Şunu yapın falan filan. Ben böyle mal gibi bekliyorum abi, tamam yani. Ben bir de biliyorsunuz ki çok sinirlenemiyorum. Yükselemiyorum. Yükselirsem böyle hikaye anlatırken yükseliyorum. Ama o anda asla yükselemiyorum. Kimseye sinirlenemiyorum. Böyle o sırada çıktım vücudumun içinden. Astral yolculuktayım. Kadının susmasını bekliyorum ya. Sivilcelerim hakkında kadın edebiyat yapıyor orada. Ben böyle duruyorum yani. Hani ne zaman susacak acaba? Böyle şey yapıyorum. <laughs> Evet. Aa, evet. Neyse kadın en sonunda halama yazdırdı şeyi. Şunu özellikle spesifik olarak bir ilaç yazdırdı. Onu al dedi. Almadım. Yine başka müthiş bir olayla karşınızdayım. Bu sefer iyice sınanıyorum. Sonuna kadar sınanıyorum. Biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Ablamın sürekli caps sayfalarında dolaşan bir videosu var. Ablam bunu hikayesine koymuştu. Babamla eğlendiği bir video, tamam mı? Babam asla ciddi değil o videoda.
Neyse, cap sayfalarından cap sayfalarına dolaşıyor. Belli periyotlarla o video sürekli gün yüzüne çıkıyor, tamam mı? Sonra geçen gün bir tane hesap paylaşmış. Ki gayet normal yani hesapların paylaşması. Artık hiçbir bok demiyorum yani biri paylaşınca. Zaten başta da demiyordum. Yorumlar sadece oldukça kanser ediyor. Sayfa yorumlardaki herkese cevap veriyor. Bu arada bu videonun yorumlarını hiç görmediyseniz her cap sayfasında işte yok Türkiye'nin eğitim sistemi ablama bağlanıyor. Nedir? Dinsizlik, ateistlik ablama bağlanıyor. Sonra biri oraya Hazreti Muhammed'in bir hadisini yazıyor. Neden? Çünkü ablam babama saygısızlık yapmış orada. Yani her türlü şeyi bulabilirsiniz, tamam mı? Hani böyle kanserin tedavisi bile bulunsa tedavi edemez. Öyle bir kanser oluyorsunuz o yorumları okurken. Aslında gülünecek hiçbir şey yok. Komik olan benim bu yorumlara, bu geri zekalı insanlara tahammül etmek zorunda olmam. Yani yapacak bir şeyim yok yani. Çünkü herkese bir anda ne diyorsun ya, salak mısın diyemiyorsun. Çünkü insanlar gerçekten salak olduğunu farkında değil. Ben de değilim. <laughs> İşte diyor ki ben bu kız benim kızım olsa ben onu döverdim. Bir de bir yorum yazmış. Yani yorumu hiç hatırlamıyorum. İyi ki de beynimden silmişim. Admin buna cevap olarak şey yazıyor. Evet bu vurdurmuştur yazıyor, tamam mı? Ablam için. Ablam ve babamın olduğu bir videoda, sadece eğlendikleri bir videoda evet bu vurdurmuştur yazıyor ablam için. Biri diyor ki işte hani dediğim gibi bu benim çocuğum olsa döverdim falan filan. Aa evet yani tekme tokat döverdim falan yazmış. Admin böyle şeyler yazmış. Ve sayfanın biosunda da şey yazıyor. Zulme hayır, kadına şiddete hayır yazıyor. Admin yorumlara bu şekilde cevap veriyor. Neden? Bilmiyorum ya. Neden? <laughs> Salak, salak, geri zekalı yani. Topluma entegre olmasın. Gitsin ya. <laughs> Ablam hikayesi falan koydu işte spamleyin edin falan filan. Ben de ilk başta içimden dedim ki hani ya uğraşılmaz. Bunun ucu yok. Nereden tutsan olmuyor. Sonra ben işte yorumlara girince hani adamın gerçekten ne kadar büyük bir piçlik yaptığını görünce yazdım, DM attım ve sıfır küfür. Sıfır küfür normal bir şekilde yazıyorum. Bu yaptığın gerçekten çok büyük saygısızlık. Bu ablam ve babamın eğlendiği normal bir video. Ne haddine ne şey buluyorsun bunda falan filan. Bu saçma sapan şeyler yazıyor. Yani Türkçe değil de o yazdıkları. Dediklerimle herhangi bir alakası yok. Geri zekalı gibi konuşuyor. Ben de dedim ki en sonunda yani bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Yani adamın biraz olsun yüzü kızarsın istiyorum. Anladınız mı? Gerçekten ayıp çünkü bu. Ayıp. Anladın mı? <laughs> Neyse hiçbir şey, hiçbir tepki yok. İnsani değeri yok. Görüşleri mal. Görüş demem ona. Sadece mal. Tamam mı? Bu kadar. Saldım. Yapacak hiçbir şey yok bu geri zekalı için. Yazmadım. İyi akşamlar, biz anlaşamıyoruz falan filan. Öyle bir şey yazdım. Sonra bir 15 dakika geçti. Niye ablam ve sen bize bana velet gibi yazıyorsunuz? Ben de dedim ki ha bir de hesap vereceğim yazdım. Çocuk dedi ki ne hesabı? Bu hesap bot.
Ben dedim ki no, ne? Bağlantıyı kurmak istiyorum. Kuramıyorum. Bu hesap bot. Benim 140K'lık hesabım var yazdı. Dedim ki yani bana ne, bana ne senin hesabından? O yazdığı, yazıştığım hesabında işte 10.000 takipçisi mi ne var? Hiç umurumda bile değil, ne kadar oluyorsa olsun. Ben dedim 140K'lık hesabından bana ne dedim. O da diyor ki yok hesap verecekmişiz falan yazdı. Böyle yazdı. Abi çocuk geri zekalı, geri zekalı herif, hasta ruhlu, mal, sapık, manyak sanmış ki ben ona hesabımı vereceğim. Instagram hesabımı vereceğim. Yani diyor ki bana senin siktir boktan hesabını istemem. Benim 140K'lık hesabım var. Yani bu kadar Türkçeden yoksun, akıldan yoksun, bu kadar aptal bir insanla uğraşıyorum ya. Sesim niye gitti şu an bilmiyorum. Bu ne ya? Yeter ya. Benim psikolojim dayanmıyor böyle şeylere kardeşim. 140K'lık hesabım var benim. Senin hesabını istemiyorum ya. Yürü git ya. Sonra konuşmayı bir şekilde bitirdim. O an dedim ki zaten Allah'ım şu an beni buradan al dedim ya. Al. Yani bu dünya bana yaramadı ya. Yaramıyor. Yapamıyorum.
Burada tam yeni bir hikayeye başlamışken kameranın şarjı bitiyor. Şaşırdınız mı? Yok, hiç sanmıyorum. Bu kamerayla olmayacak arkadaşlar. Yine videoyu kapatamadım sonuç olarak. Neden? Dediğim gibi kameranın şarjı bitti. Kamerayı tekrar şarjı taksaydım deseydiniz yapamadım. Artık sinirlendim. Tamam, kameraya çok sinirleniyorum ben şarjı bitince. Dayanamadım. O yüzden yine ben bitiriyorum. Yine editleyen Deniz. Artık bana alışmanızı istiyorum. Hatta direkt kanalı bu ekranda böyle bu tost makinesi şekliyle çekelim. Ben bu koltukta otururken artık bunun zamanı geldi bence. Kanalın yeni konsepti koltukta oturan ve editleyen Deniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.